AK Parti milletvekili ve e, bir gazeteci, bir gazeteci Şamil Tayyar hattımızda. Şamil Bey günaydın.
Günaydın, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Günaydın Sayın Vekilim, günaydın.
Hoş geldiniz.
Ee, bu arada bu arada hepinizi tebrik ediyorum. Ee, isminizi, isminizi, şahsınızı, yaptığınız işleri hepsini e, takip eden birisiyim. Sizlerle geçmişte bir hukukum olmadı ama Nihat kardeşimle geçmişte bir hukukumuz da, muhabbetimiz de vardı.
Allah razı olsun.
Ee, şahsınızda bütün katılımcıları, bütün yorumcuları yaptıkları güzel işlerden dolayı tebrik ediyorum.
Çok
Ee,
Teşekkür ederiz.
teşekkürler. Bir e, bir meslektaşımızdan tabii bir gazeteciden de e, bu övgüyü almak e, gerçekten e, mutlu ediyor bizi Şamil Bey.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyoruz.
yo estağfurullah, bir cümle şunu söyleyeyim. Ee, hani sadece kadınların ilgi gösterdiği e, düzeysiz magazin programlarının boyutunu aşarak e, içerikli bir e, program yapıyorsunuz. Yani bundan dolayı da hakikaten kutluyorum sizi bir vatandaş olarak.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Eksik olmayın.
Sayın Vekilim, özledik sizi. Sohbetinizi özledik.
Vallahi Nihat kardeşim, sen biraz tabii şöhret olunca unuttun bizi.
<laughs> Estağfurullah. Eskiden Antep'e götürürdün bizi. Yemekler ısmarlardın, tatlılar ısmarlardın Sayın Vekilim.
Eyvallah, inşallah bundan sonra safları sıklaştıralım. Bakın darbe marbe de yapıyorlar, yapıyorlar.
İnşallah. Geçit vermeyiz Sayın Vekilim.
İnşallah.
Merak etmeyin Allah'ın izniyle. Biz süper oluruz.
İnşallah, inşallah.
Şamil Bey e, hemen mevzuya geçecek olursak e, şimdi e, o mezar sahnesi e, bizim günlerdir konuştuğumuz bir sahne ve siz ilk yayınlandığında mezar e, taşın üzerinde Erdoğan yazısını gördüğünüzde sıcağı sıcağına bir tweet atmıştınız ve Kurtlar Vadisi'nin yapımcılarını açık açık uyarmıştınız.
Evet.
Cami duvarına işiyorsunuz demişti, e, demiştiniz. O tweet de ekrana gelsin. E, bakın işte bu görüntüden sonra e, paylaştığınız tweet'i de şimdi ekrana taşıyacağız. Evet işte burada tam olarak okuyayım ben. Kurtlar Vadisi'ndeki Erdoğan e, mezar taşı senaristlerin e, diziyi televizyon çöplüğünden çıkarmak isterken cami duvarına işemesidir demiştiniz Şamil Bey. Şimdi ne yapmaya çalıştılar bu insanlar ve gün itibariyle darbe soruşturması açıldı biliyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi e, o mesajın verildiği tarih iki bin on iki yılı Mayıs ayı.
Ne?
E, onun e, tarihin şu açıdan önemi var. Sizler de programda işliyorsunuz.
Ne?
E, malum yedi Şubat iki bin on ikide MİT operasyonu yapıldı.
Doğru.
E, bu MİT operasyonu bizim yakın tarihte AK Parti iktidarının siyasi varlığına yönelik e, bu FETÖ tarafından organize edilmiş ilk büyük ciddi suikast teşebbüsüdür.
Oo.
Oradaki amaç Fare, e, Hakan Fidan'ı Hakan Fidan'ı e, tutuklamak ve cezaevinde öldürmekti. Ben bunu, ben bu iddiayı kendi bir kitabımda da dile getirdim. Ama yazmadan önce de MİT Müsteşarı Sayın Hakan Fidan'la görüşmüştüm. Kendisine de bunu hatırlattığımda e, böyle bir ihtimalin olduğunu söyledi. Yani bir yerde e, bu iddianın yersiz olmadığına ilişkin bilgiyi MİT Müsteşarı Hakan Fidan da teyit etti.
Evet.
Arkasından, arkasından e, bunu genişletip e, şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a kadar uzatmak da hedefleri. Yani Hakan Fidan'dan sonra Recep Tayyip Erdoğan'ı e, almak, e, cezaevine atmak ve e, öldürmekti e, asıl hesapları. Şimdi bunlar bugün, yani o günün şartları içerisinde böyle çok afaki iddialar gibi e, geliyordu ama on beş Temmuz'dan sonra aslında adamların ne tür kirli oyunlar içinde olduklarını çok daha net bir şekilde gördük. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız o tarihten önce e, çok ağır bir ameliyat geçirmişti.
Evet.
Evet.
E, sonra o ameliyatın devamı olarak ikinci bir ameliyat geçirdi.
O WikiLeaks belgelerine de yansımıştı Sayın Vekilim, hatırlarsanız.
İki, tabii, tabii, tabii doğru.
Ameliyat masasında kalacak iki senelik ömrü kaldı. O da bu mezar sahnesiyle aynı süreçte oluyor.
Sorular bandını da destekli olarak.
Kes, kesinlikle yedi Şubat, yedi Şubat MİT operasyonundan üç gün sonra, dört gün sonra e, Sayın e, Cumhurbaşkanımız e, ikinci ameliyat oldu.
Doğru.
Hatta o ikinci ameliyattan hemen sonra e, beni de Kısık'taki evine çağırmışlardı. O süreçle ilgili sıkıntılı bazı gelişmeler vardı.
Hı hı.
Onları konuşmak ve değerlendirmek üzere.
Evet.
E, onlar kendi çevrelerine, e, yani o WikiLeaks belgesine e, yansıdığı doğru. E, kendileri de somut olarak e, yakın çevrelerine Cumhurbaşkanı'nın tabi o dönemde başbakandı, e, kanser olduğunu, fazla ömrünün kalmadığını, en geç e, iki, iki yıl içerisinde e, öleceğini söylüyorlardı.
Evet. Doğru.
Ancak bu sürenin de çok uzun olduğunu, bir an önce devrilmesi gerektiği konusunda da hemfikirler. Şimdi Cumhurbaşkanımıza, MİT Müsteşarına ve AK Parti'nin e, siyasi unsurlarına yönelik e, bu tür hesapların, tezgahların yapıldığı bir dönemde e, operasyonel bir e, dizi olan Kurtlar Vadisi'nde e, bir mezar sahnesinde Erdoğan e, isminin verilmesi hiçbir şekilde tesadüf olarak değerlendirilemez. Bunun bir e, mesaj olduğunu düşünüyorum. Yani bunun dışında yapılacak hiçbir yorumu e, kusura bakmasınlar, hiç kimse bana gelip anlatamaz.
Hı hı.
O, o tarihte de ben bunu e, ifade ettim.
Dile getirin.
Hepimiz biliyoruz efendim.
Şamil Bey, Şamil Bey peki mesaj dediniz. Ne mesajı? Bunu açıkça hani ne, siz ne düşündünüz o anda? Ne mesajıdır bu Erdoğan'ı? E, Erdoğan ismini bir mezar taşının üzerinde görmek. E, bunun iki nokta üst üste karşılığı nedir Allah aşkına?
Yani Erdoğan tasfiye, edil, e, tasfiye edilecek, ölecek.
Hı hı.
Yani Erdoğan e, yeni dönemde yok.
Ne?
E, Erdoğan'sız bir Türkiye'nin mesajıdır o. E, Kurtlar Vadisi, Kurtlar Vadisi yayın hayatına girdiği günden bugüne kadar e, operasyonel, operasyonel amaçlı olarak kullanıldı.
Hmm.
E, başlangıçta, başlangıçta konsept danışmanı Ergenekon Oda T V e, davası sürecinde de yargılanmış ve cezaevinde kalmış Soner Yalçın'dı. O ayrıldı. Farklı isimler e, eklemlendi programa. E, maalesef bu diziyi, bu dizi yayınlandığı kanalın sermaye yapısına göre senaryoyu değiştirdi.
Evet.
Bazen, bazen hükümet karşıtı oldu. Bazen hükümete yakın mesajların verildiği bölümler de oldu.
Evet doğru.
Yazmışsınız Sayın Vekilim, yazınızı okudum o dönemde. Bazen de Ergenekoncudur diyorsunuz, askeri kutsar.
Evet, doğru, doğru. Şimdi buna karşı dikkatli olmak lazım. Mesela A T V'de yayınlandığı dönemde e, hükümete yakın mesajlar veriliyordu.
Evet.
Bunu söyledim, aynen öyle.
Ben,
Evet, aynen öyle Sayın Vekilim. Ve izleyicilerimiz çok dikkatli bir şekilde bunu tek tek ayrıntılarıyla söylediler bizlere.
e, evet. Doğru. Mesela Kanal D'de yayınlandığı dönemde o eski derin devlet, Ergenekon, Balyoz diye tarif ettiğimiz o eski derin devletin mesajları veriliyordu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi e, Sky Türk'le anlaşmışlar. Yani hükümete yakın bir kanal gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi önümüzdeki dönemde yayın e, akışı biraz değişecek gibi gözüküyor. Ama burada ben şu çağrıda bulunmak istiyorum.
Peki darbe soruşturması Sayın Vekilim, darbe soruşturması açılmışken e, Sky T V'de yayınlanmasını doğru buluyor musunuz siz?
Yani ben kesinlikle doğru bulmuyorum. Yani Ethem Bey niye böyle bir projeksiyona girdi bilmiyorum ama e, belki farkında değillerdi
Oo.
Hı.
anlaşmayı yaparken.
Yüksek ihtimal.
Çünkü farkında olsalardı zannediyorum ki yapmazlardı diye düşünüyorum.
Hı.
Fakat sizin bu uyarıcı yayınlarınızdan sonra bence e, Kurtlar Vadisi ile yaptıkları sözleşmeyi gözden geçirmek, geçirmede fayda var.
Evet.
Bu memlekette iki yüz kırk bir şehit verildi. iki bin üzerinde insan yaralandı, gazi oldu. E, onların hatırasına, onların verdiği mücadeleye e, gölge düşürecek bir tavır ve yaklaşım içerisinde olmamak gerekir.
Bravo.
Bugün size yakınmış gibi gözükür. Bir başka elde size karşı bir silaha dönüşür. O yüzden bu, te, bu tür operasyonel unsurları e, kullanmak yerine tasfiye etmek en geçerli yoldur, en doğru yoldur. Bu konuda bu konuda dikkatli olmak lazım. E, ben ger- geriye doğru dönüp baktığımda da e, ilk yayınlandıkları dönemlerde de e, o zaman e, o derin devletin mesajlarını veriyorlar. Sonra farklı mesajlar vermeye başladılar. Yani gerçekten e, inanılmaz güzel işler yaptınız. E, yani bir e, yakın tarihi sizin bu yayınlarınız üzerinden yeniden sorgulama fırsatı doğdu.
Sayın Vekilim, elli gün önce mesela dün bir haber yansıdı. Kusura bakmayın araya giriyorum ama e, zamanımı size sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Mesela Enes Kanter, biliyorsunuz bu sonradan soyadını bile değiştirdi. Enes Gülen olarak başladı. Bu FETÖ'nün İbişi Amerika'da.
Doğru.
Bu dün düştü ajanslara. Darbeden elli gün önce, yani bu Kurtlar Vadisi'nin de darbe ismini satın aldığı aynı günlere denk düşüyor her ne hikmetse.
Doğru.
O altı bin tane ürün çeşit ismini almış. Belli ki darbe olacak, gelecek buraya bir bir patron olacak, yani bir baron olacak diye algı yapıldı ve o şekilde yansıdı. Şimdi bunu Enes Kanter elli gün önce, iki ay önce e, marka ürün ismi satın alınca darbeci oluyor da Kurtlar Vadisi iki ay önce, elli gün önce darbe ismini satın alınca ne oluyor?
Darbeden iki ay önce.
Şimdi yok doğru.
Darbeden iki ay önce.
Ee, e, yani ben de e, sizin, e, sizin bu yayınlar, yayınlarınızdan sonra ben de biraz ilgilendim.
Bu da mı tesadüf Sayın Vekilim?
E, gerçekten doğru.
Hı.
Yani bu ismi almışlar.
Hı.
E, ve e, sizin de belirttiğiniz gibi e, bunu da gizleme ihtiyacı duymuşlar.
Bravo.
Mesela daha önce aldıkları isimleri gizlememişler. Yine o e, kendi şirketlerin isimlerini vererek bunu yayınlamışlar.
O liste, o listeyi ekrana getirelim Ali. Evet.
Evet. E, bunu da gizlemişler. Yani bu da e, ister istemez zihinleri karıştırıyor. Şimdi e, on beş Temmuz'la ilgili e, yargıya intikal eden e, çok sayıda bilgi ve belge var.
Ne?
Ayrıca e, gözaltına alınan, tutuklanan e, darbecilerin ifade tutanakları var. Şimdi bu ifade tutanaklarını da dikkatlice e, e, okuduğumuzda, ben aşağı yukarı yüze yakın ifade tutanağı okudum.
Ne?
E, burada belli kadroların, e, belli isimlerin on beş Temmuz'dan çok önceden haberdar oldukları ve buna ilişkin hazırlık yaptıklarını görüyoruz. Muhtemeldir ki bu darbeden önceden bilgi sahibi olanlar veya bunun planlayıcıları bu yayın kuruluşunun bazı aktörleriyle de irtibatlı olabilirler.
Ne?
Hmm.
Yani bu gerçeklik de göz ardı edilmemeli.
Evet.
E, açılan darbe soruşturması bağlamında bunun da çok iyi değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Hani Kurtlar Vadisi'nde çok sıkça kullanılan bir replik vardı. Fırsatların kazası olmaz diye.
Ne?
Şimdi onlar her fırsatı değerlendirmeye çalışan ve bunu kazaya bırakmayan bir anlayışa sahip.
Hmm.
Evet.
Hı.
Onun için e, bana e, sizin de ifade ettiğiniz gibi yani bunu bir tesadüfün bir parçası gibi e, sunmasınlar.
Ne?
Evet.
Orta derece zekaya sahip herkes bu meselenin nasıl olup bittiğini çok iyi bilir ve görür.
Peki.
Artık Türkiye, artık Türkiye bu tür operasyonel e, e, şeylerden, e, yayınlardan, e, dizilerden, programlardan hakikaten kurtulması gerekir.
E, Şam...
Yazık günah. Bu millete e, haksızlık ediliyor.
Evet.
Sayın Vekilim, birazdan birazdan e, çok daha büyük bir e, görüntü gelecek.
E,
O daha vahim. Yani o da darbeden hemen hemen iki ay öncesine, bir ay öncesine tekabül ediyor. Yani Kurtlar Vadisi finalinden bir önceki bölümde, finalin bir önceki bölümünde bir sahne var. E, izlemenizi rica ediyorum sizden.
Evet ama ondan önce Şamil Bey, bir de biliyorsunuz iki bin dokuzda o dizinin en berbat karakteri, en kötü karakteri İskender Büyük ki onun da e, Veli Küçük'ü canlandırdığı iddiası vardı. O, onun onun makam arabası, o görüntü de şimdi ekrana gelecek.
Doğru.
Makam arabasının plakası ki Parafilm ona da tesadüf diyor. E, R T E üç iki bir. Bu sizce nedir Allah aşkına?
Şimdi e, şimdi orada e, İskender Büyük karakteriyle e, Veli Küçük'ün canlandırıldığı iddiası doğru.
Hastaneye giriyor özellikle.
E, şimdi araştırdığınızda şunu görüyorsunuz. Bir defa İstanbul'un e, trafiğinde e, böyle bir plaka yok. Yani e, otuz dört e, R T E üç yüz yirmi bir e, plakası yok. Şimdi bu bir kurgu, kurgu bir e, rakamlar serisi.
Tabii. Evet.
E, bunun da belli bir amaca yönelik olarak e, ortaya konduğunu görüyoruz. Şimdi siz bir taraftan Ergenekon'dan yargılanan ve birçok faili meçhul cinayetle suçlanan bir şahsın canlandırdığı karaktere Cumhurbaşkanımızın adının simgelendiği bir plakalı, plakalı araçla gezinti yaptırıyorsunuz. O aracı kullanıyor. Yani bu aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızı da böyle kirli, karanlık, e, her türlü evet katil, e, bir yığın pis işi yapan e, karaktermiş gibi sunmaya çalışıyorsunuz.
Katil, katil.
Yani neresinden baksanız e, bu e, araba plakasında az önce sizin verdiğiniz diğer görüntülerde hepsinde bir mesaj verildiğini görüyoruz. Yani e, diziler, sinema filmleri birer iletişim aracıdır. Yani hepimiz iletişimciyiz. Bu tabloyu iyi kötü e, okuma kabiliyetine sahibiz. Buradan ne tür mesajlar verilmek istediğini hepimiz çok net bir şekilde görüyoruz. E, bunun da yani bu plakanın da diğer görüntüler kadar vahim mesajlar içerdiğini söylemek mümkün.
Evet. Ee, Şamil Bey, e, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Aslında söylenmesi gereken her şeyi sizler söylediniz. Ee, ben sadece tebrik etmek istiyorum. Ee, yani yakın tarihe hapsolmuş bir gerçekliği gün ışığına çıkardınız. Darbe soruşturması da açılmış. Bundan da ziyadesiyle memnuniyetimi ifade etmek isterim. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Ee, Şamil Bey, bir şey rica edebilir miyim? Eğer uygunsanız, eğer vaktiniz varsa, e, istiyorsanız hani ya da kapatabilirsiniz de sizi tekrar tekrar arayabiliriz.
Estağfurullah.
Eğer vaktiniz varsa bantları izleyip beraber de yorumlayabiliriz.
Yani o da mümkün ama ben şimdi havaalanına gideceğim.
Şey sadece... Ha.
Öyle mi?
Gaziantep'e geçeceğim. Seçim bölgeme.
E, ama bir başka bir zaman inşallah ne zaman istiyorsanız seve seve.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim,
Bütün arkadaşlarıma selamlar iletiyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim, Antep sokaklarında sizlerle çok dolaştık, halkı selamladık. Oradaki bütün seven dostlara, herkese Antep halkına da sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi iletin lütfen, olur mu?
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hürmet ederiz.
İyi yolculuklar.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet.